Arnavutköy Belediyesi Gençlik Eğitim Merkezi olarak Milli Eğitim Bakanlığımızın aldığı destekleme yetiştirme kurslarında yüz yüze eğitime başlanması kararıyla birlikte öğrencilerimizi tekrar sınıflarımıza davet edip yüz yüze eğitimlerimize başladık. Gençlik Eğitim Merkezi olarak Ağustos ayında aldığımız kayıtlarda tesisimizin yarısı kadar öğrencilerimizi eğitime başlatmıştık. Yine aynı öğrencilerimize uzaktan eğitimle devam etmekteydik. Bugünden itibaren öğrencilerimizi sınıflarımıza davet edip yüz yüze eğitime başladık. İlk etapta öğrencilerimizin seviyesini görmek için deneme sınavıyla öğrencilerimizi tekrar sınıflarına yerleştiriyoruz. Bu uzaktan eğitim sürecinde nasıl verimli geçebilmiş mi? Eğitim öğretimleri aksamış mı, aksamamış mı? Bunu da gözlemleme şansımız olmaktadır. Üniversite hazırlık kurslarımızda sadece mezun öğrencilerimize hizmet veriyoruz. Bolluca'daki üniversite hazırlık merkezimizde şu anda kayıt almıyoruz. Tesisimiz zaten pandemi koşulları gereğince yarı kapasitede hizmet veriyor. Fakat tekrar yeniden kayıt olmak isteyen öğrenciler için Hadımköy Kiptaş'taki tesisimizde kontenjanlarımız mevcuttur. Gelmek isteyen öğrencilerimizi bekliyoruz.